Arkadaşlar merhaba. Bugün Chia ile ilgili sorunlardan bahsedeceğiz. Chia ile ilgili sorunlardan bir tanesi kazdıktan sonra not available diyor. Yani bulunamıyor dosya. Bununla ilgili sorunun çözümünü göstereceğim size. Tabii Mac'te göstermeyeceğim. Bunu size Windows üzerinden göstereceğim. Böyle bir durumda sistem kurduğunuz plotu bulamıyor. Yani plotları bulamıyor. Ondan dolayı sizin yapmanız gereken birkaç ayar var. Aslında çok basit bir ayar. Bunun sebebi hard disklerin kendini uykuya almasından dolayı kaynaklanıyor. Tabii bazı sorunlar daha var. Sync yapamama sorunu. Sync yapamama sorunları da genel olarak şeyden dolayı oluyor. Sync yapılmama sorunları genel olarak portların açık olmamasından kaynaklanıyor olabilir. Ancak bununla ilgili, portlarla ilgili çok fazla video var. O yüzden hiç portlara girmeyeceğim. Ve size kısaca setup'ımdan bahsedeceğim. Burada bir tane Apple Mini'miz var gördüğünüz gibi. Burada bir tane Predator'umuz var. Bu ana makinamız. Aynı zamanda burada Ethereum madenciliği de yapıyoruz. Şu an tabii fan çalıştırmak zorundayım. Çok gürültülü olabilir. Şu an 84 derece. Fanı biraz kıstım. O yüzden ısı artıyor. Normal kabul ettiğim sıcaklıklar 75-80 arası. Yani geçirmemeye çalışıyorum 75-80'i. Burada Apple bilgisayarımız var. Burada 8 TB bir setup'ımız var. Bu 8 TB'lık setup MacBook'a bağlı. MacBook Pro'yla bunda Intel işlemci var. M1 işlemcili Mac Mini kazım yapıyor sürekli olarak. Ve tabii Predator'da da kazım yapıyoruz. Bunların hepsini ana bilgisayarda topluyorum. Hatta az önce 3 tane plotum hazırdı. Şu an o 3 tane plotun kopyalanmasını yapıyoruz. %38'de buradaki hard disklere. Buradan bahsedersem burada bir 10 TB, 10 TB, 10 TB, 10 TB hepsi aynı şekilde devam ediyor. 10 TB bir setup'ımız var. İki tane 10 TB doğrudan Mac Mini'ye bağlı. Diğer iki tane 10 TB Predator'a bağlı. 8 TB HDD'miz Seagate'e bağlı. MacBook Pro'ya bağlı. Aynı zamanda her bilgisayarda bir tane 1 TB'lık SSD'miz var. 1 TB'lık SSD'miz bununki burada. Diğerleri şöyle aşağıda bilgisayarlara bağlı. Ve üçüncü olarak, üçüncü ben SSD'yi nereye koydum? Ha, üçüncü SSD de burada. Aslında bunun burada olması lazımdı ancak Mac'ten Predator'e dosya aktaracağım için Onu oraya aldım. Mac'te şöyle bir sıkıntı yaşıyorum şu an. Sistem açmıyor. Bununla ilgili herhangi bir çözüm önerisi olan varsa bildirebilir, yazabilir. Ayrıca aynı zamanda sağda ve solda iki tane soğutucum var. Altta da bir tane soğutucum var. Arka taraf şömine. Bilgisayarın arka tarafı. Sıcak havayı direkt oradan zaten atıyor ve temiz hava geliyor sürekli. Burada da ayrı bir setup'ım var. Bu henüz kurulum aşamasında. Terabaytlık hard diskler var. Buradaki setup'tan da bilgisayarın içindeki SSD'den HDD'ye geçiş yaptırıyorum. Bilgisayarın içindeki HDD diğer 3 tane HDD'ye kazım yapıyor. Ancak henüz daha kurulum yapmadım. Bana bir tane daha SSD gerekli olacak bu setup için. Şu anki durum böyle. Bu şimdiki sorunun çözümüne geçelim. Not available dediği sorunun çözümüne geçiyorum. Şunu biraz kısmak istiyorum. Hatta biraz daha kısayım. Evet. Şuradan da fanı düşürmek istemiyorum çünkü ısımız artıyor. Şöyle arkadaşlar. Buradan Power Settings'e girmemiz gerekiyor. Power Settings'e giriş yapıyoruz öncelikle. Türkçesi güç muhtemelen. Daha sonrasında burada Additional galiba. Aynen, Additional Power Settings var. Additional Power Settings'e giriş yaptığımız zaman burada hangi Power Settings'i kullanıyorsak ben Acer'ı kullanıyorum. Normalde yüksek güç üreten Power Settings'i kullandığım zaman çok fazla ısınma sorunu yaşadım. O yüzden Acer'ı kullanıyorum. Bir saniye, oradaki adımı atlamayalım. Buradaki plan ayarlarını değiştirin. Türkçesi de muhtemelen öyle bir şeydir. Oraya tıklıyoruz. Plan ayarlarını değiştir dedikten sonra bu zaten plugged in'ler never olması gerekiyor. Bunun altında Change Additional Power Settings var. Buradan Turn off hard disk after diye bir kısım var. Plug in kısmını sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Sıfır yapıp uygulaya tıkladığımız zaman bu never oluyor. Eğer bunu yapmazsanız ortalama 15-20 dakika sonra ya da orada kaç dakikaya ayarlıysa hard disklerinizi uykuya alacaktır ve plotlarınız olmasına rağmen sistem bu plotları göremeyecektir ve farm'a başlayamayacaksınızdır. Şu an ben bu bilgisayarda farm'a yeni başladım diyebilirim. Yaklaşık 2 terabayttan fazla plot var. Yak 3 tane de geliyor. Tabi günde ortalama 1 terabayta yakın plot çıkarmaya çalışıyorum. Bir yandan da H-pool'umuz açık. Aynı zamanda daha ekstra sorularınız olursa bununla ilgili, setup'larla ilgili İşte M1 işlemciyle kazımla ilgili sorunlarınız olursa ki bu sorunu henüz çözemedim. Uygulamayı silip yüklememe rağmen, güncellemelerini de yapmama rağmen henüz bu sorunu çözemedim. Bir türlü açılmıyor. Mac'le ilgili büyük ihtimal biraz daha geliştirmeye ihtiyaçları var. Bu sorunla ilgili herhangi bir seçenek biliyorsanız, herhangi bir çözüm biliyorsanız onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an için sistem böyle. Tabii portları biliyorsunuzdur diye portlara hiç girmiyorum. Portlarla ilgili çok fazla video var. 8444 portu var. 8449 yanlış hatırlamıyorsam. O portların hepsini eklemeniz gerekiyor ki daha çok verim alasınız. Onun dışında burada wallet kısmı, farm kısmı var. Bakalım, full node kısmı var. Burada zaten şu an sync oluyor, yani onunla herhangi bir sıkıntımız yok. Benim daha önce yaşadığım problemde sync olamıyordu. Ve böyle not available diyordu. Şu an burada not available demesinin sebebi şeyleri göremiyor şu an. Hard diskleri göremiyor. Görememesinin sebebi de ben hard diskin içindeki o plotları aldım ve şu an buraya aktarıyorum. Ondan dolayı hard diskleri göremiyor. Aynı zamanda eğer merak ediyorsanız Ethereum ve HDD, yani HDD mining ile ilgili sorularınız varsa yazabilirsiniz. Aynısını iki bilgisayarda yapabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yalnız sıcaklıklarınızın bu kadar yüksek olmasına olmasın. 84 derece çok fazla. 84'ü biraz daha düşük tutmaya çalışın. Ben şu an video çektiğim için fanları kıstım. Bir tanesini kapattım. Bunu yarım ayara aldım. Ve bilgisayarın fanını açtım. Normalde bilgisayarın fanına çok fazla yüklenmek istemiyorum. Yüklenmiyorum. Dışarıdan destek alıyorum. Hava çok sıcaksa klima çalıştırın. Şu an biliyorsunuz bir piyasalarda bir düşüş yaşanıyor. Ancak her düşüşün bir inişi vardır diyelim. Hani umudumuzu kaybetmeyelim. Bu işi, plotları bir şekilde toparlarsanız işi düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Şu an benim plotlarımdaki sıralamayı size göstereyim. Şu an sıralama biraz karışmış gözüküyor. Şöyle, şu default dediği şey benim bilgisayarın kendi SSD'si oluyor. Bilgisayarın kendi SSD'sini default olarak verdim. Bu sıraya alınmış. Yaklaşık 29 tane koydum ve 550 dakika gecikme verdim. Ve SSD dediği ise bu defaultlardan bir tanesi bilgisayarın SSD'si, bir tanesi dışarı SSD. Ben bilgisayara çok fazla yüklenmek istemediğim için bilgisayarın SSD'sine bir tane verdim. Ve 29 tane sıra koydum. Onun dışında diğer ayarlara hiç dokunmadım. Ama bu dışarıdan ek olarak taktığım SSD'ye, 1 TB'lık SSD'ye ki onu da soğutuyorum bir yandan.
3 tane aynı anda işlem verdim ve bütün çekirdekleri aktif ederek 16 GB'lık RAM'in tamamını ona yükledim. Ki hızlı bir şekilde kazmasını yapsın diye. Buraya zaten ismini SSD olarak değiştirdim. İsmini zaten SSD olarak yazarsanız size daha çok yardımcı olur. Onun dışında M1 işlemci aynı şekilde üçlü bir şekilde kazıyor. Hem kendi SSD'sinden kazıyor, kendi SSD'sinden çok hızlı kazıyor. Onu söyleyebilirim. M1 işlemciniz varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Onun dışında ayrıyeten taktığım SSD'miz var şurada. Bu direkt M1 işlemciye bağlı. O da çok güzel kasıyor. Ancak M1 işlemci kadar değil. Dediğim gibi elektrik faturası sıkıntınız yoksa ve bir şekilde plotları doldurabilirseniz bütün hard diskleri, ki ben yaklaşık 2 hafta içinde bu terabaytları doldurabileceğime inanıyorum. Eğer biraz daha hızlandırabilirsem işlemleri. Doldurabilirseniz güzel şekilde paralar yapabilirsiniz diye umuyorum. Burada önemli olan hard diskleri doldurmak. Onun dışında arkadaşlarınızla HPool için plot alışverişleri yapabilirsiniz, biliyorsunuzdur. Yani normal Chia'nın sisteminden başkasının plotlarını okumuyor ancak HPool'un sisteminden başka plotları da okutabilirsiniz. Onları da kazdırabilirsiniz. Dediğim gibi başka bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Onlarla ilgili yardım etmeye çalışırım elimden geldiği kadar. Kazancınız bol olsun.